Arkadaşlar hepinize merhaba. Yine 1 kentrilyonluk bir coin'in incelemesi için bu videoyu çekiyorum. Coin'imizin adı SAFEEARTH. Aslında token demek lazım. SAFEEARTH token'ı. Safe Mars'ın kardeşi değerli arkadaşlar bu token. Ve şimdi bu videomda size SAFEEARTH ile ilgili genel bilgileri vereceğim. Proje detaylarından bahsedeceğim. Geleceğiyle ilgili planları aktaracağım. Daha sonra da nasıl alınabilir? Şu anda çünkü borsalarda yayınlanmıyor. Sadece Uniswap ve Bridge gibi platformlarda var. Bununla ilgili ayrıca bir video çektim zaten ama Uniswap üzerinden MetaMask ile bunu nasıl alabiliriz? Onun üzerinden geçeceğim ve listelendiği zaman neler olabilir? Onları da konuşacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve beğeni atmayı lütfen ihmal etmeyin değerli arkadaşlar. Bu tür coinlerle alakalı borsalara çıkmadan önce bizimle paylaşabilir misiniz şeklinde çok fazla soru gelmişti. Onlardan biri de SAFEEARTH. Ancak şunu söyleyeyim, Uniswap üzerinden bunu almak gerçekten çok çok yüksek gas fee ücretleri olduğu için çok pahalıya geliyor. Biraz sonra size bunu göstereceğim. Ama ilk listelenen borsalardan biri de genellikle Gate.io borsası oluyor. Daha önce Gate.io borsasıyla nasıl işlemler yapılabildiğini hep sizlerle paylaşmıştım. Bu anlamda aşağıda linkini bırakıyorum. Gate.io borsasına da %20 komisyon indirimli olarak bıraktığım linkten üye olabilirsiniz değerli arkadaşlar diyerek burayı geçiyorum. Şimdi gelelim SafeEarth'e. Arkadaşlar SafeEarth yine 1 kentrilyonluk bir maksimum arzıyla piyasaya sürülmüş. SafeEarth'ün direkt kardeşi olarak lanse ediliyor. Şurada bazı bilgiler var. Hemen onları sizinle paylaşıp daha sonra internet sitesinden daha detaylı bilgiler vereceğim. Dünyayı korumak üzerine aslında hayır bağış için yapıldıklarını iddia ediyorlar. Her işlemden %4 vergi uygulandığını, bu %4'ün de 1-1-1 şeklinde nasıl dağıldığını paylaşalım. %1'i elinde SAFEEARTH tutanlara gazsız, yani herhangi bir işlem ücreti olmadan elindeki adedin oranına göre dağıtılacağını söylüyorlar arkadaşlar. %1'i Ethereum'la eşleştirerek likit havuzuna direkt dahil ediliyor. Böylece likit havuzu her zaman büyüyor ve oradaki fiyatın belli bir noktadan aşağı düşmesinin önüne geçildiği söyleniyor. %1'i kardeş token Safe Mars'ı pazarlamak ve ona likidite etmek için kullanılır diye söylemiş. Ancak burada bazı değişiklikler var. İnternet sayfasında onları söyleyeceğim. Diğer %1'i de dünya gezegenimizi kurtarmak için bağışlar için harcanacaktır diye de anlatmışlar. Şöyle hemen şurayı çok kısaca göstermek istiyorum. 27 Mart'ta 1 kentrilyon piyasaya sürülmüş. Ancak bunların %43'ü hemen yakılmış ve %57'si dolaşımda kalmış arkadaşlar. Şimdi detaylarını sizlerle paylaşacağım bunların. Geldik internet sayfasına. Zaten burayı Türkçeleştirmiştim. Şöyle gördüğünüz zaman bağışlardan bahsetmiştik. Bağışların nerelere yapıldığını söylemişler. Toplamda 187 bin dolarlık bir bağış yapılmış. Save the Children, Amazon, su projesi gibi alanlara çok da güzel olmuş. Ellerine sağlık diyelim. 27 Mart'ta doğmuş. Hepimiz için daha iyi bir satış yapmanın etik bir yolunu bulduklarını söylüyorlar. Ellerinde tutanlara gaz ücreti olmadan ödüllendirme olacağını söylüyorlar. Deflasyonist bir belirteç olduğunu da söylemişler. Deflasyonist neydi? Adedin azaltılarak birim fiyatının arttırılması demekti. Zaten yakma ile ilgili biraz sonra anlatacağım. Zaten bu amaç çok net ortada. Bir de şu hodl edenlere gaz ücreti ödemeden ödüllendirilir diye bir konu var. Burada da en çok gelen soru cüzdanlarda tutulanlar mı yoksa Gate.io'da listelenirse orada tutarsak da elimizdekiler artmaya devam eder mi diye sorular geliyordu. Şimdi burada gaz ücreti ödemeden ödüllendirilir hep cüzdanları kastetmişler. Borsalarla ilgili böyle bir ayrıca bir bildiride bulunmamışlar arkadaşlar. O yüzden sanki cüzdanlarda olursa günlük olarak artacağını düşünüyorum. Ancak SafeMars'ın forum sitesinde borsalarda listelendikten sonra borsalarda haftalık ya da aylık olarak bu ödemelerin yapılacağı söyleniyor. Ne kadar gerçekçi orayı tam olarak bilemiyorum. Hemen hızlı hızlı devam edeyim. Videoyu çok uzatmayayım, canınızı da sıkmayayım. Dünyamızda en çok kimin fayda sağlayacağını düşündüğümüzde bağışlarımız hayır kurumlarına alacağına, elinde SAFEEARTH tutanlar hangi kurumlara bağış yapılacağı ile ilgili oylamalara katılabiliyor arkadaşlar. Ödül programı zaten söylemiştik. %1'i ellerinde SAFEEARTH tutanlara belli bir miktar olarak dağıtılıyor. %1'i pazarlama için tutuluyor. %1'ini bu dünya fonuna bağışladıklarını sizlerle paylaşmıştım. Yol haritasına geleceğim ama önce şurayı bir netleştirmek istiyorum. SafeEarth'ün günlük işlemlerden kestiği %4'ü nasıl dağıttığı burada tam güncel hali var. %1'ini bağış kurumlarına bağışlıyorlar. %1'ini ellerinde SAFEEARTH tutanlara gaz ücreti olmadan anlık olarak yatırdıklarını söylüyorlar. Şöyle düşünebilirsiniz. Her gün yapılan işlemlerin %1'i herkese dağıtılıyor ya, %43'ü bu cüzdana gidiyor. Yani 0.43'ü hep bu cüzdana gidiyor ve hep orada yanmaya, yok olmaya devam ediyor. Günden güne piyasadaki %57'lik SAFEEARTH arzı da azalacak demektir bu durumda. %1'ini sonsuz likiditeye aktardıklarını söylüyorlar. Daha önce bu konuyu konuşmuştuk, likiditenin ne olduğunu.
Ve %1'i de sosyal yardıma harcandı diyor bizi büyütmek için. Yani kendi projelerini tanıtmak için pazarlama bütçesi olarak da bunları kullanacaklarını, sosyal yardım yaparak adlarını duyuracaklarını da söylüyorlar değerli arkadaşlar. Yani %100 deflasyonist olarak söylüyor. Lansmanı sırasında toplam arzın %50'sinden yaktık. Bu token'da kara delik adresimize gönderdik. Az önce söylediğim yeri burada söylüyor. Bu adres onun işlemden sahiplere dağıtılan %1'lik payını devam ederek sürekli olarak daha fazla token almasını sağlayacak. Böylece bu yanığın daha fazla artmasını sağlayacak. Kara delik büyümeye devam ettikçe deflasyonist yaklaşım da aslında devam ediyor olacak. Günden güne ortamdaki SAFEEARTH arzı azalmış olacak. Kara deliğe gitmiş olacak. Şöyle bağışçılarını, hangi projelere destek verdiklerini söylemişler. Takımı anlatmışlar. Buraları çok fazla aslında tekrar tekrar anlatmak istemiyorum. Projeye baktığımız zaman değerli arkadaşlar, şu anda halen hazırda herhangi bir borsada olmaması nedeniyle fiyatı çok daha makul fiyatlarda diğerlerine göre. Hemen şurayı bir açayım. 2. Şu anda Uniswap üzerinden alınabilir mi? Alınabilir. Hemen onu şimdi sizinle bir denemesini yapacağım ama bununla ilgili MetaMask cüzdan nasıl kullanılır ve Uniswap'tan nasıl coin alınır? Bununla ilgili detaylı bir videom var. Onu şu sağ üst köşeye ekliyorum. Lütfen oradan izleyin arkadaşlar. Ben burada hemen hızlıca şimdi Uniswap'tan nasıl alırız onu deneyeceğim. Gördüğünüz gibi Uniswap'ı açtım. Ethereum ağına MetaMask cüzdanımla bağlandım. Bunların detayları söylediğim gibi videoda var. Lütfen oraya bakın. Ben hemen buradan hızlı hızlı gideceğim. Daha önce yaptığım için tüm Ethereum'umla almak istediğimi seçtim. Şuradan %6 olarak seçmem lazım. Orayı seçtim. Ve confirm dedim. Şimdi inanılmaz bir gas fee ücreti çıkıyor. Onu size bir göstermek istedim. Bakın arkadaşlar, yani 70 dolarlık almak için ben buraya başvuruda bulunuyorum. 498 dolar gas fee ücreti çıkartıyor. O yüzden ben tabii buna reddete bastım değerli arkadaşlar. Yani bana 73 dolarlık SAFEARTH'e şu anda 2 milyardan fazla SAFEEARTH veriyor. Ama inanılmaz bir gas fee çıkarttığı için ben tabii şu anda bu alım işlemini yapmayacağım. Ancak sabah 7 ile öğlen 12 arasında Türkiye saatiyle bu gas fee ücretleri gözlemlediğim kadarıyla çok daha düşük fiyatlara geliyor. 20, 30, 40 dolarlara kadar düşüyor. Oralara düşerse oradan borsalara çıkmadan önce alacağım. Nedeni de şöyle söyleyeyim size. Gördüğünüz gibi borsada listelenmeye başladığı zaman, Gate.io falan gibi borsada listelenmeye başladığı anda inanılmaz bir 30-40 Katına çıkışlar oluyor arkadaşlar. Hepiniz zaten bunları takip etmişsinizdir. Hem SafeMoon'u hem Safe Mars'ı birebir aynısı oldu. Şimdi SAFEEARTH'te ilerideki planlar arasında zaten borsalarda listelenmek var. Şurada hemen orayı gösterelim. Şunları geçelim. Pazarlama zorlaması, diğer ortaklıklar, topluluk oyları, yarışmalar, yeni lansman görevleri, NFT madencilik ve yerleşik borsalarda listelenme. Bakın. O yüzden eğer sizin alacağınız Safe Mars miktarı sizi tatmin edecek miktarsa, bu gas fee ücretlerini ben veririm diyorsanız tabii ki buradan alabilirsiniz. MetaMask'la nasıl alacağınızı çok detaylı anlattım. Tekrar tekrar söylüyorum. Lütfen oraya bakmadan işlem yapmayın. Atıyorum siz 1000 dolarlık bir işlem yapacaksanız sizden burada 100-150 dolar gas fee ücreti kesecekse belki gözden çıkarabilirsiniz. Çünkü diğer tarafta 20-30 kat artma imkanı olabilir mi? Olabilir. Ancak asla yatırım tavsiyesi değildir. Ben alabilseydim almak için uğraşacaktım. Ancak alamadım gördüğünüz gibi. Yani 400 dolar da bir gas fee ücreti vermek istemedim. Umarım açıklayıcı ve detaylı olmuştur arkadaşlar. Bu tür projeler son zamanlarda çok gündemde oluyor. Yani ben bunu alıp da 1 dolar olacak falan demiyorum. Ancak aldığınız yerden 20-30 kat yukarı çıkma potansiyeli var mı? Diğer örneklerde çok güzel karşımıza çıktı ki çok çok rahat bir şekilde olabiliyor. O anlamda değerlendirebileceğinizi düşünüyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim değerli arkadaşlarım. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.